Ne yaptılar parmağına?
Adam resmen tırnağımı söktü kerpetenle.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş yani?
Kedi görmüş, yara sanmış. <laughs>
Ne yapaydım? Sen mutlu ol diye mayına mı basaydım?
Herkes hazırlansın. Hemen çıkıyorsunuz.
Ne oldu komutanım? Acil bir durum mu var?
Erdem Yarbay'ın helikopteri güdümlüyle vurulmuş.
Sen ne diyorsun komutanım?
Kalk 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 kalk. Ulan şu halimize bak, tatile geldik sanki ya. Ne yapıyoruz burada?
Yuh be. Allah'ından kork ya. Daha yeni girdik içeri.
Sıkılıyorum aga. Burada böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor benim ya.
Bir yemek yesen, uykuyu sen ha? Robot musun sen abicim?
Kurtlu robot.
Bak bakayım nasıl olmuş.
Komutanım, bura bana öyle dediğiniz gibi gelmedi ama.
Adana 12'ler Camii değil mi arkadaki?
Adana 12'ler Camii mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Tac Mahal ora.
Pardon ya, karıştırdım. Malatya'daydı değil mi Taç Mahal? <laughs> Doğru diyorsun.
Hasta mısın sen ya? Yaralandın falan mı ha?
Şişt, helikopterden düştü de bizim mi haberimiz yok?
Bu nasıl?
Yok komutanım, bu da olmaz. Yani Ölüdeniz lazım bana.
Sen bana bunlardan yap bir iki tane. Kızlara falan gönderirim.
İstersen Miami Beach var.
Tamam, bu olur komutanım. Yani en nihayetinde deniz.
Bak şuraya köşeye mermilerle canım anam yazabilirim. Şık durur.
Yok komutanım. Bir de bir bozgo koyalım.
Hı hı.
Benim de böyle sol kolum kopmuş gitmiş.
Onu biraz zaman alır ama onu yaparız. Komutanım. Hı. Bundan bir tane de size yapayım mı? Böyle teröristler etrafınızda, siz ortada tabancayla duruyorsunuz ha?
Benim öyle çok var zaten. Uğraşma.
He.
Sen bir tane bana yap. Böyle gece kulübünde. Her tarafta böyle çakarlar falan. Sağımda bir tane sarışın, solumda bir tane esmer, önümde bir tane kızıl. Böyle gözleri çekik çekik. Çekik gözlü kızlara bayılıyorum ya.
Yaparız komutanım. Hediyesi 10 lira.
10 lira mı?
Tanesi yani.
Tanesi.
Oğlum benim burnuma pastırma kokusu geliyor. Nerelisin lan sen?
Bildiniz komutanım, Gayseriliyim.
5 lira yap işte.
Üç tane son lira yapalım. Gel komutanım.
Ulan Kayseri'nin de tam merkezi çıktı ya. Kayseri.
Burada bir mesai harcıyoruz.